Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi hız kavramıyla devam ediyoruz konumuza kaldığımız yerden. Hız ve sürat arasındaki farkı kavrayabilmemiz için öncelikle alınan yol ve yer değiştirme kavramları arasındaki farkı da bilmemiz gerekiyor. O yüzden bir önceki videoyu iyi dinlemiş olmanız gerekiyor. Şimdi hız dediğim şey şu. Birim zamandaki yer değiştirme miktarı. Ne demek bu birim zaman? Mesela bir saniye olabilir. Bir saniyede ne kadar metre yol aldı? Ya da bir saatte ne kadar kilometre yol aldı? Yani o bir birimlerini ne olarak seçersen, o bir saniye olabilir, bir saat olabilir. Bir birimdeki yer değiştirme miktarına biz hız diyoruz. Ve hız yönlü bir büyüklük. Yani nedir? Vektörel bir büyüklük. Ve V ile gösteriliyor. Vektörel olduğu için de bakın üzerinde ne var? Vektör işareti var. Birimi metre bölü saniye. Birazdan göstereceğim neden metre bölü saniye olduğunu. Ama daha büyük hızlarda mesela araçların, arabaların hızlarında kilometre bölü saati de ne yapabiliyorum? Kullanabiliyorum. Şimdi formülüne bakacak olursak hız ne dedi bize? Birim zamandaki yer değiştirme. Birim zamanındakini bulmak için yani diyelim çok zamanımız var. O çok zaman içindeki sadece birimini bulabilmek için ne yapıyorum? Bölüyorum. Yani yer değiştirmeyi zamana böldüğümüzde neyi veriyor bize? Hızımızı vermiş oluyor. Peki yer değiştirme neydi? Yer değiştirme son konum eksi ilk konumdu. Delta T de diyebilirsin ya da direkt 5 saniye 10 saniye derse direkt onu da yazabilirsiniz altına. Şimdi neden birimi metre bölü saniye? Çünkü yer değiştirmeyi zamana bölerek buluyorum ben hızı. Bakın yer değiştirmenin birimi neydi? Metreydi. Zamanın birimi neydi? Saniyeydi. Bu ikisini bölerek birbirine bulduğuma göre hızı o zaman metre bölü saniyede nedir? Hızımızın birimidir diyoruz. Ve bakın neden hız vektörel? Çünkü yer değiştirme vektörel olduğu için hız da buna bağlı bir değişken ve bu da yine vektörel bir büyüklük. O yüzden yer değiştirme eğer artı çıkarsa hızım da artı. Yani yer değiştirmem eksi çıkarsa hızım da eksi. Yani eksi 30'la gidiyorum gibi bir kavram zaten saçma olmuş oluyor değil mi? Oradaki eksi 30'un başındaki eksilik neyi gösteriyor? Eksi yönde 30 kilometre bölü saat hızla gidiyorumu gösteriyor. Şimdi gelelim sürat kavramına. Sürat ne oluyor? Sürat da bakın aynı harfle gösteriliyor. O da V ile gösteriliyor. Ama ne farkı var? Üzerinde vektör işareti yok. Çünkü neden? Bu skaler bir büyüklük. Yani bunun için yön falan önemli değil. Sadece sayı değerli sürat için, sayı değeri sürat için yeterli. Bu da yine birim zamanda alınan yola sürat diyoruz. Hatırlarsanız yer değiştirme vektöreldi. Alınan yol skalerdi. Ve birim zamandaki yer değiştirme hızdı. Birim zamanda alınan yola da ne diyorum? Sürat diyorum. Ve sürati bulurken de ne yapıyorum?
Alınan yolu zamana böldüğümde sürati buluyorum. Alınan yol skaler bir büyüklük olduğu için sürat de yine skaler bir büyüklüktür diyorum. Ama sonuçta alınan yolu da ben metre cinsinden buluyorum. Zamanım da yine saniye. Bu ikisini birbirine bölersem bunun da birimi yine nedir? Metre bölü saniye. Ama daha büyük şeyler için, daha büyük, yani mesela araçların daha büyük hızları için ne kullanıyorum daha çok? Kilometre bölü saat olarak kullanıyorum. Kısaca da alınan yolu x zamanda t ile gösterirsem v eşittir x bölü t şeklinde de gösterebilirim. Bakın bu formül çok önemli. Bunu daha çok sorularda şunu da illa bu şekliyle görmeyeceksiniz. Mesela diyelim hızı verdi, zamanı verdi, sizden yolu istiyor. O zaman ne yapacaksın? X'i yalnız bırak. X neye eşit olur? Alınan yol sürat çarpı zaman olmuş olur. Ya da zamanı istiyor sizden. Zamanı yalnız bırakalım. Bakın burada zamanı yalnız bırakırsam ne olacak o zaman? X bölü V de bize neyi veriyor? Süreyi veriyor. Bakın bunların zaten bir taneyi bilince hepsi türüyor ama bunların hepsi de önemlidir diyoruz. Bakın biri yer değiştirme bölü zaman hız, alınan yol bölü zaman da sürat kavramını veriyor. Hız vektörel, sürat ise skaler kavramlardır diyoruz. Şimdi ortalama hız ve ortalama sürat kavramlarından bahsedeceğiz. Aklınızda karıştırmasın. Ay ortalama oldu da farklı bir şey oldu mu? Hayır. Şimdi bir araç sürekli aynı hızla gitmiyor biliyorsunuz. Yani arabayla atıyorum bir yerden bir konuma A noktasından B noktasına giderken ya da bir şehirden bir şehire giderken sürekli sabit hızla mı gidiyorsunuz? Sürekli 50 ile mi ya da sürekli 60 ile mi? Ya da hiç frene basmıyor musunuz? Ya da sollamak için hiç hızlanmıyor musunuz? Hızlanıyorsunuz ya da yavaşlıyorsunuz. O zaman sürekli farklı hızlarla gidiyoruz. O zaman biz hangi hız değerimizi kullanacağız? İşte burada ortalama hız dediğimiz kavram ortaya çıkıyor. Yani birden fazla hız değerim var benim ama ben ne yapıyorum? Hareketimin başlangıcından sonuna kadar ki ortalama hız değerimi hesaplıyorum. Peki bu ortalama hız değerini hesaplarken ne yapıyorum? Ve ortalamayla gösteriyorum. Bakın ortalama hızı da üzerinde vektör işaretiyle. Olay kolay, yine aynı formül aslında. Yer değiştirme bölü zaman formülüm vardı. Burada da yine toplam yer değiştirme bölü toplam zaman bana neyi veriyor? Ortalama hızı. Bakın yine aynı formül delta x bölü delta t'den ortalama hızımı bulabiliyorum. Bu birinci yöntem. Bir de size bazen sorularda diyelim ki konumu vermedi, zamanı vermedi, sadece hızları verdi. İşte araç diyelim ki sadece düzgün hızlanan ya da düzgün yavaşlayan hareket yapıyor. Yani bu da ne demek? İşte belli hız değerlerde hızı onar onar artıyor olabilir. 20'şer 20'şer, yani düzgün olarak artan ya da azalan bir hız değerim varsa o zaman şöyle de bulabilirsiniz bakın ortalama hızı. İlk ve son hızın aritmatik ortalama. Aritmatik ortalama nedir? O ilk ve son değerlerin toplamı bölü 2. Ne yapıyorum bakın ikinci yöntemle ilk ve son hızın toplamı bölü 2'den de Neyi buluyorum? Ortalama hızı bulabiliyorum. Ama bakın bu ne zaman oluyor? Onu da söyleyelim. Cisim sadece düzgün hızlanan ya da düzgün yavaşlayan hareket yapıyorsa bu olabiliyor. Şimdi ortalama sürate gelelim. Ortalama sürat ne? Sürat dediğim şey alınan yol bölü zamanda. Ortalama sürat dediğimde toplam alınan yol bölü toplam zaman şeklinde de bunu bulabilirim. Ve yine burada da aynı formül V ortalama eşittir x bölü t formülünden de bunu yapabiliyorum. Şimdi gelelim anlık hız ve anlık sürat kavramlarına. Anlık hız dediğimde mesela tamam ben yol boyunca atıyorum belki 2 saat boyunca yol gittim. Ama bana belki dedi ki işte 3. saniyedeki hızın ne, 5. saniyedeki hızın ne ya da 1. saatteki hızın ne gibi belli bir andaki hız değerinden bahsediyorsa işte biz buna anlık hız diyoruz. Ve bu yönlü olarak soruyorsa buna bu hız değeridir. Yönlü olarak değil de işte sadece hızın değerini, sayısal değerini soruyorsa o da anlık sürattir. Hareketinin herhangi bir değer andaki süratine de anlık sürat diyoruz. Şimdi sorularda karşılaşabileceğiniz bir değerden daha bahsedeceğim size. O da değer değil, birim aslında. Yani size demiştim ya metre bölü saniye ya da kilometre bölü saat olarak çevirme diyorum, birimler kullanabiliyoruz. Ama bunları birbirine çevirmemiz de istenebiliyor bazen bizden. Yani size metre ve saniye cinsinden veriyor ama kilometre bölü saat cinsinden istiyor. Ne yapacağız o zaman? Bu çevirme işlemini bilmemiz gerekiyor. Şimdi 1 metre bölü saniyeyi kilometre bölü saate nasıl çevireceğim? Bakın metre üstü olduğu için önce metreyi kilometreye çevireyim. 1 metre kaç kilometre? 1 bölü 1000 kilometre. 1 saat kaç? 1 saniye, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. 1 saat 3600 saniye eder. O zaman 1 saniyede 1 bölü 3600 saate karşılık gelir. Ne yapacağım? Bakın kilometre bölü saati oluşturdum mu burada? Oluşturdum ama başına şu katsayılar geldi. Ne yapıyorum? 1 bölü 1'ini 1 bölü 3600'e bölüyorum. Birinciyi aynen yazdım. Diğerini ters çevirdim. Çarptım. Bakın şunlar gitti. 36 bölü 10'dan 3,6 kilometre bölü saate karşılık geliyormuş. Yani 1 metre bölü saniyeyi kilometre bölü saate çevirmek için ne yapıyorum? 3,6 ile çarpıyorum. Şimdi kilometre bölü saati metre bölü saniyeye çevirmek için ne yapacağım? Kilometreyi bu sefer metreye çeviriyorum. 1 kilometre 1000 metre. 1 saat 3600 saniye. Bunların da sıfırları gitti. 10 bölü 36 demek 1 bölü 3,6 demek. O zaman 1 kilometre bölü saati metre bölü saniyeye çevirmek için ne yapıyorum? 1 bölü 3,6 metre bölü saniyeye karşılık geliyormuş. Yani kilometre bölü saat değerini 3,6'ya bölersem ne cinsinden bulmuş olacağım? Metre bölü saniye cinsinden de bulmuş olacağım. Bu da aklınızda bulunsun.
Şimdi geçelim hız ve süratle ilgili sorularımıza. Birinci soruyla başlayalım bakalım. Ne diyor bakalım? Bir araç şekildeki yörüngeyi izleyerek K noktasından L noktasına 2 saniyede geliyor. Bakın şu yörüngeyi izliyor. K'dan çıkıyor ve L'ye geliyor. İzlediği yörünge bu. Ne kadar sürede geliyor? 2 saniyede geliyormuş. Yani verilenleri yazalım. Süremiz belli mi? T eşittir 2 saniye. KL arasındaki ortalama hız. Ortalama hızı nasıl buluyordum? V ortalama eşittir yer değiştirme bölü zaman. Delta T diyebilirsiniz, fark etmez. Şimdi ortalama hız için bana yer değiştirme lazım. Buradan çıkmış buraya varmış ama yer değiştirmede benim için önemli olan kavram neydi? İki nokta arasındaki en kısa mesafeydi. Bu K ile L arasındaki en kısa mesafe neresi bakın? Şurası. Yani delta X dediğim kavram burası. O zaman oranın ne kadar değer ettiğini bulmam gerekiyor. Bakın burası 6, burası 8. Bu aslında 3, 4, 5 üçgenin ikişer katı. 3'ün 2 katı, 4'ün 2 katı, 5'in 2 katı o. 6, 8, 10 üçgeni yani. Dolayısıyla buradaki delta x değerimiz neye karşılık geldi? 10 metreye karşılık gelmiş oldu. O zaman delta x gördüğüm yere ne yazıyorum? 10 yazdım. Peki ne kadar sürede bu 10 metrelik yer değiştirmeyi yaptı? 2 saniyede. O zaman 10 bölü 2'den ortalama hızım ne kadarmış? 5 metre bölü saniye olarak bulduk. Şimdi gelelim B seçeneğine. KL arasındaki ortalama sürat. Ortalama sürati nasıl buluyorduk? Toplam yol bölü toplam süre. Süre zaten değişmiyor. Yine 2 saniye. Peki toplam ne kadar yol aldı? 6 artı 8 kadar. Bakın bu yörüngeyi ölçtüm. 6 ve 8'in toplamı. Ne oldu? 14 bölü 2 mi geldi? Ne oldu bu da? 7 metre bölü saniye. Bakın ortalama hızım 5 metre bölü saniye iken ortalama süratimi de ne olarak buldum? 7 metre bölü saniye olarak bulmuş oldum. Şimdi gelelim bakalım diğer sorumuza. Bakıyorum. Şimdi K noktasından harekete geçen bir araç şekildeki yörüngeyi izleyerek L noktasına 5 saniyede ulaşıyor. Süremi yine yazıyorum. T eşittir 5 saniye. Şimdi ortalama hız demiş, ortalama sürat demiş. Öncelikle ortalama hızdan başlayalım. V ortalama neydi? Yer değiştirme Bölü zaman. Zamanın belli. 5. Peki ne kadar yer değiştirmiş? Şimdi tamam, bu yörüngeyi izlemiş. Ona lafım yok. Ama nereden nereye gittiği ve en kısa yol önemli yer değiştirme için. K'dan çıkmış, L'ye varmış. Bu ikisi arasındaki en kısa yol neresi? Şurası. Benim şu değeri bulmam gerekiyor. Nasıl bulacağım peki bu değeri? Bakın şuradaki önce burada bir üçgen oluşuyor gibi. Bu üçgenin değerine bir bakayım. Nereler ne kadar ediyor? Şimdi her bir aralığın 5 metre olduğunu söylemiş bana. Burada kaç birim var? 1. Yani her birine 5 dersem 5, 10, 15, 20 metre oldu mu burası? 20 metre burası. Burası da 5, 10, 15. Bakın burası da ne oldu? 15 metre. Bu size yine tanıdık bir üçgeni hatırlattı mı? Bakın 15 nedir? 3'ün 5 katı. 3'ün 5 katı 15. 3'ün 5 katı. 4'ün 5 katı 20. 5'in 5 katı ne olacak? 25 metre. Demek ki bu üçgenin bu kenarı da ne kadarmış? 25 metreymiş. Dolayısıyla yer değiştirmem ne oldu? 25 metre. O zaman 25 bölü 5'ten yine ortalama hızım ne oldu? 5 metre bölü saniye oldu. Peki ortalama sürat neydi? Toplam gittiği yol bölü zaman. Zaman yine aynı. Peki gittiği toplam yolu şimdi bulalım. Gittiği toplam yolu bulmak için ne yapacağım? Bakın hesaplayalım bakalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65 mi bulduk? 65 metrede yol almış. 65 bölü 5 olmuş oldu. Bu durumda bölersek ne oluyor? 65'i hemen 5'e böldüğümüzde 1 kere 5, 5 ne oldu? 13'e mi karşılık geldi? 13 çarpı 5'ten 65 geldi. O zaman bizim ortalama süratimizde ne kadarmış? 13 metre bölü saniyeye karşılık gelmiş oldu. Bakın burada beşer beşer sayma sebebim her bir aralığın 5 olduğunu söylemiş. O yüzden izlediği yörüngeyi saydım ve 65'e karşılık geldi. Dolayısıyla benim ortalama süratim de 13 metre bölü saniye olmuş oldu. Şimdi gelelim 3. sorumuza. Şimdi bakıyorum, K noktasından harekete geçen bir cisim 10 saniyede L noktasına geliyor. Süremi yine yazıyorum. T eşittir 10 saniye. Nereden nereye geliyor? Yine hızını ve süratini sormuş. K'dan çıkıyor, L'ye geliyor. Bakın bir izlediği yol birincide şu yolu izliyor değil mi?
Peki K'dan L'ye geldiğinde cismin hızı diyor. A'dan bakalım. Neydi? V ortalama, ortalama hız. Yani normal hız da aynı şey aslında burada baktığımızda. Neydi? Delta X bölü delta T. T'miz 10. Neyi bulmam gerekiyor? Nereden başlamış? K'dan. En son nereye varmış? L'den. Yer değiştirme neydi? İki nokta arasındaki en kısa mesafe. K'dan başlayıp L'ye vardığına göre başlangıçtan bitişe çizdiğim şu doğru benim neyim? Yer değiştirmem. Dolayısıyla buradaki yer değiştirmem aslında ne kadar? Onu bulmam gerekiyor. Bakın burası aslında bir yarım çember. Ve burası merkezi çemberimin. Şurası da küçük çemberin yarıçapı 10 ise burası da 10 edecek. Dolayısıyla şu büyük çemberimin yarıçapı 10 artı 10'dan ne kadar? 20 metre. Dolayısıyla bu tarafı da yine ne kadar? Burası da 20 metre. Yani yer değiştirmem ne oldu benim? 20 metre olmuş oldu. O zaman hemen yer değiştirmemi yerine yazıyorum. Delta x 20, t de 10 olduğuna göre 20 bölü 10'dan 2 metre bölü saniye olarak ortalama hızımı buldum. Şimdi gelelim sürat kavramına. O neydi? Toplam yol bölü zaman. Zamanım belli. Peki aldığı yolu nasıl bulacağım şimdi? Aldığı yol aslında bir şurada küçük çemberin çevresinin yarısı. Ç küçük çember diyelim. Küçük çemberin yarısı. Ç küçük çemberin çevresinin yarısı artı çevre büyük çemberin çevresinin yarısı. Büyük çemberin çevresinin yarısı bana neyi verecek? Aldığı toplam yolu. Küçük çemberin çevresini yazalım bakalım. Küçük çemberin çevresini nasıl bulabilirim ben? İlk pi'yi 3 alacağız bakın yine. 2 pi r, 2 pi r bölü 2 bu. Artı diğeri de 2 pi, buna R1 diyelim. R2 diyelim diğerine de. R2 bölü 2. Şu ikiler gitti de bunlarla gitti değil mi? Bununla bu gitti, bununla da bu gitti. Birincisi için pi'miz 3. R1'im ne kadar? Küçük çember için 10 santim. Artı diğer pi'miz 3 çarpı R2 ne kadar? Bakın büyük çemberin yarıçapı 20 metre. 3 çarpı 20 de bunu yazdım. Dolayısıyla ne oldu burası? 3 çarpı 10'dan 30 buradan geldi. Burada da 60 geldi. Toplamı ne oldu? 90 metre yol almış. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Burada yerine yazacağım. Aldığım yol ne kadarmış? 10 saniyede 90 metre yol almışım. Oranlarsak sıfırlar gitti. Dolayısıyla 9 metre bölü saniye ne yaptım? Süratim varmış diyorum. Bu da bu şekilde birazcık daha karmaşık görünse de aslında sadece iki tane çember koyduğu için birazcık karışıyor. Çok da farklı bir durumu yok aslında.
Şimdi gelelim son sorumuza. Son soru muydu acaba? Yok, hayır, bir tane daha sorumuz var. Şimdi bakıyoruz. Ali doğrusal yolun AB arasını sabit 6 metre bölü saniye hızla 6 saniyede. Ali doğrusal yolun AB arasını sabit. Bakın bu yolu 6 ile 6 metre bölü saniye hızla T eşittir 6 saniyede gidiyormuş. BC arasını da sabit 8 metre bölü saniye hızla ne kadar? T eşittir 3 saniye hızla gidiyormuş. Hareketlinin AC arasındaki ortalama hızını soruyor. Ortalama hız neydi? Yer değiştirme bölü zaman. Bu doğrusal bir yol olduğu için alınan yol yer değiştirmeye eşit. Yani mesela şu aralığa AB aralığına x1, bu aralığa da x2 dersem aslında delta x dediğim şey A'dan C'ye olan x1 ile x2'nin toplamı değil mi? Şimdi önce ben AB aralığının ne kadar olduğunu bulayım. Bakın size şu formülü söylemiştim. Hani şöyle demiştik ya, V eşittir x bölü t'di. Buradan x'i çekersem x eşittir v çarpı t ile buluyoruz demiştim. Dolayısıyla x eşittir v çarpı t dersem burada AB arasında gidilen yol hızla zamanın çarpımı kadardır. Yani 6 çarpı 6'dan aslında AB yolum ne kadar? 36 metre. Peki şimdi BC yolunu hesaplayalım. X eşittir V çarpı T'den. V'miz ne kadar? 8. T'miz ne kadar? 3. 8 çarpı 3'ten 24 metrede burayı buldum. Peki yani toplamda x1 ile x2'nin bakın A'dan C'ye bu ikisinin toplamı ne kadar oldu? 60 metre mi? Demek ki ben ne kadar yer değiştirmişim A'dan çıkıp C'ye varıncaya kadar? 60 metre yer değiştirmişim. O zaman hemen bunu yerine yazalım. Yer değiştirmem ne kadar? 60 metre. Peki ne kadar sürede değiştirdim? Burası 6, burası da 3'tü. Toplam 6 artı 3 dersem 60 bölü 9 oldu. Sadeleştirirsem 3, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 20. Demek ki ne oldu? 20 bölü 3 metre bölü saniye olarak bunun ortalama hızını bulmuş oldum. Yani illa direkt yerine koy yap şeklinde de çıkmayabiliyor. Yolu size vermemiş, yolu kendinizi bulmanızı istemiş. Bunu da bu şekilde bulmuş olduk. Evet, şimdi gelelim 5. sorumuza. Bu iki soru birbirine çok benziyor. Sadece 5. soruda matematiksel değer vermişken burada vermemiş hali aslında. Bakalım. Bir koşucu AB yolunun yarısını 5 km bölü saat, yani şurayı 5 km bölü saat hızla alıyormuş. Diğer yarısında 10 km bölü saat hızla süratle koşarak tamamlıyormuş. Koşucunun ortalama süratini soruyor.
Ortalama sürat neydi? Toplam yol bölü toplam süre. T toplam. Toplam süre. Şimdi burada toplam yolum belli mi? 20 artı 20'den 40 metre gitmiş. Tamam, bu belli. 20 artı 20 gitmiş. Ama ben T toplam ne? Birinci ve ikinci sürenin toplamı. Burada ne kadar sürede bunun gittiğine T1, buna T2 diyeyim. T1 ve T2'yi bilmiyorum. Şimdi benim bildiğim bir formül vardı. Az önce de söylemiştim. V eşittir X bölü T idi. Buradan T'yi çekersek T eşittir X bölü V'den bulabiliyor muydum ben zamanı? Bulabiliyordum. O zaman T1'i bulayım. T1 eşittir. Buradaki X'im ne kadar? 20 metre. Ne kadarlık hızla gidiyormuşum? 5 kilometre bölü saat. 20 bölü 5'ten 4 saat olarak bulduk. Kilometre bölü saat cinsinden verdiği için saat olarak buldum T1'i. T2 için aynı işlemi yapayım. Ne oldu burası? Yine 20 kilometrelik yol aldı. Peki bu 20 kilometrelik yol neye kadar hızlı aldı? 10 kilometre bölü saat. Böldüm, bu da ne oldu? 2 saatte bunu buldum. Benden ne istemişti V ortalamada? X toplam bölü T toplam. O zaman V ortalama X toplamım 20 artı 20'den 40'tı. T toplamım ne oldu? 4 artı 2'den 6. 40 bölü 6 oldu. Sadeleştirirsem bunu da ne olarak buldum? 20 bölü 3 metre bölü saniye olarak bulmuş oldum. Yani zor değil aslında. Sadece artık işlemlerimiz birazcık artıyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın aynı sorunun burada matematiksel değer olarak 20 olarak vermemiş, x olarak vermiş. Bakalım şimdi bu soruyu çözelim. Bir koşucu AB yolunun yarısını 18 kilometre bölü saat süratle, diğer yarısında 9 kilometre bölü saat süratle alıyormuş. Peki koşucunun ortalama süratini soruyor. Ne yapacağım yine? Toplam gittiği yolu toplam süreye böleceğim. Tamam. Toplam gittiği yol ne kadar? Bir x gitmiş, bir daha x gitmiş. Toplam gittiği yol x artı x kadar. Peki buradaki T1 ve T2 diyeyim. Şimdi şu T1 ve T2'yi bulmam gerekiyor. T1 artı T2 dedim yine. T1'imi nasıl buluyorum? T1 eşittir x bölü v diyeceğim. Bu x kadar yolu gidiyor. Bakın. X kadar yolu gidiyor. Ne kadarlık hızla gidiyor? 18 kilometre bölü saat hızla gidiyor. T1'im x bölü 18. X cinsinden bulabildim. Daha fazla ilerleyemiyorum. Değer vermemiş. T2'ye geçiyorum. T2 eşittir. Bu da yine x kadar yol gitmiş. Ne kadarlık hızla gitmiş? 9 kilometre bölü saat. X kadarlık yolu 9 kilometre bölü saatle gitti. Ben tam matematiksel değerler bulamadım. Olsun, yine de ben burada bunları yerine koymayı deneyeyim. Neydi V ortalama?
X artı x vardı yukarıda. Aşağıda da t1 artı t2. X bölü 18 artı x bölü 9 dedim. Ne yapabilirim? Şu aşağısı için şurayı genişleteyim. Yukarısı bir kere 2x oldu. Aşağısı burası x artı burayı genişlettim. 2x bölü 18 mi oldu ortak paydadan? O da 2x bölü burası da ne oldu? 3x bölü 18. Ne olur peki burası? 2x'i aynen yazıyorum. Bunu ters çevirip çarpıyorum. 18 bölü 3x. X'ler gitti mi? Birbirini götürdü mü? Götürdü. 18 3'e bölündü mü? Bölündü. 6 ile 2 kaldı bir tek. 6 kere 2'den 12 metre bölü saniye olarak da ne yaptım ben? Bakın burada süratimi bulmuş oldum. Birazcık işlem kalabalığı var ama böyle işlem kalabalıklı sorularla da karşılaşabiliyoruz. Çözeceğimiz sorular bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.